Ami, ne yapıyoruz bugün? Ne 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 nedir yani bu? Sushi mi yapıyoruz? Ne nedir? Bir göster bize.
これは恵方巻き。恵方巻きって言います。
Hı.
これ卵、なんだろうね、魚みっつと、これが穴子かな。で、これがしそとエビとか、あとかんぴょう。これは dry radish かな。
Ha. Ya bu turp gibi bir şey. İşte burada balık çeşitlerimiz var. Bu yumurta. Bunu biliyorsunuz zaten. Burada da bu işte daikon dedikleri bir şeyin turşusu.
ピクルス。
Aa, bu ne?
これはししゃもの子供。
Aa, balık yumurtası.
うん。
Ondan sonra işte salatalık. Burada e, lapa pilavımız.
こう。冷たいですよ、これは。
Burada e, neydi bunun adı? Unuttum bak. Nori. Nori. E, sushi'yi sardıkları işte bu e, şey. Bu sushi'yi sarma aparatı. Bu da bugünün olayı. Bu işte e, şeytanı kovalayacağız. Ben bulamadım. Bir tane daha vardı. Onu bulamadım. Bu şeytanın üstüne bu şeyleri atıyoruz.
これ大豆、ソイ。
Ne? E, ha, soya. Soya e, fasulyelerini bu şeytanın üstüne atarak şeytanı kaçırma ritüeli gibi bir durum var.
さあ、やりましょうか。
Evet. Şef Ami sushi'lerini yapacak.
始めましょう。どっち？こっち？いいか。寿司作るのトルコ以来かな。トルコに遊びに行った時作ったよね。
Hmm, Türkiye'ye gittiğimizde de yapmıştı.
ママに。
Hatta videosu bile var. YouTube'da koymuştuk o zaman. Bu kadar detaylı mıydı bilmiyorum da. Şimdi Türkiye'de yapılan sushi başka, Japonya'da yapılan sushi başka arkadaş. Sushi Japonya'da yenir.
Evet. Hepsini hallettik. Sushi'lerimiz hazır. Ev yapımı sushi'lerimiz. Şimdi buradan pusulamız ayarlandı. Öyle abi, kıbleye göre yenilecek bu.
今日は南南東なので、
Böyle. Bugün işte herkes şu an Japonya'da bu tarz şey yiyor yani. Tabii herkes değil ama yani genel olarak halk e, bunu yiyor. Nereden biliyorsun diyeceksin.
こっち。
Ne taraf? Ne, yani nereden biliyorsun diyeceksin.
ここ、ここです。ちょうど。
Şunu almaya gittim. İşte böyle bir maske satılıyordu aslında. Yüzü kapatıyorsun. İşte evde e, onun böyle bir sana işte şey atıyorlar. E, bu soya e, aman hep İngilizceleri ve Japoncaları geliyor aklıma. Soya fasulyesi atıyorlar sana. Kuru soya fasulyesi. O maskeyi takıyorsun. Onu aramaya gittim.
Her yerde süpermarkette bugün için e, bu şeylerin hepsi bitmiş. Hiçbir yerde yok. Ondan sonra bu bizim yaptığımız şeyleri de e, normalde süpermarketlerde bugün satılıyor. Hepsi bitmiş. Kocaman bir reyon sırf bunlarla alakalıydı. Bomboştu reyon. Ee, onun için herkes bunu yiyor yani açıkçası. Zaten sekizde kapanıyor. Şu anda korona nedeniyle Japonya'da biraz korona artışa geçti. Onun için bütün işte işletmeler şunlar bunlar sekizden sonra hizmet vermiyor. İnsanlar daha çok evlerinde yemeye başladı. Biz de artık sadece öğle servisi yapıyoruz. Akşam servisi yapmıyoruz. Böyle yani. Şimdi kıbleye doğru sushimizi yerken son rötuşlarımızı da yapalım. Tamam mı? Yönümüz hazır mı? Nereye doğru yiyeceğiz?
こっち。
O sarı yazının olduğu yer. Aynen. O hangi yöne doğru bakılıp yenileceğiyle alakalı kısım. Ya işte. <laughs> Yani. <laughs> Yapalım yani.
For, just for fun.
Yes, yes yani. Bir, bir zarar yok sonuçta. Adet yerini bulsun. Böyle.
そう。食べましょう。食べちゃいけないんだよ。You can't speak until you finish.
Oo, bak bu da adet. Bunu bitirene kadar konuşmayacakmışız. İyi bakalım.
いただきます。
Hadi bakalım. Herhalde iki dakika sürdü yutmamız. Çok güzel olmuş. Ellerimize sağlık. Eline sağlık aşkım.
You too. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Evet. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Böyle bir video oldu artık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sıradaki.
Kendine iyi bak.
Ama.
Görüşürüz.
Güle.
Güle güle.